Arkadaşlar merhaba. Yeni bir I O T videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda daha önce akıllı hale getirdiğimiz lambamızı Sonoff Mini ile daha da akıllı hale getireceğiz. Nesnelerin interneti üzerine, I O T üzerine zaten sıklıkla bahsediyoruz. Sıkça da projeler gerçekleştiriyoruz. Sizin de bildiğiniz üzere Home Assistant gibi, I F T gibi uygulamalar kullanarak sesli komutlarla ya da evimizi başka şekilde akıllı hale getirebiliyor idik. Özellikle NodeMCU ya da Raspberry Pi kullanarak. Ben bugün artık bunlardan farklı bir şey kullanacağım. Sonoff markasının mini modelini kullanacağım. Sonoff markası Google Home'la, Amazon Alexa'yla, Google Nest'le, bunun gibi ya da daha da farklı olarak Home Assistant'la entegre çalışabilen bir marka. Bu marka direkt akıllı röleler üzerine çalışıyor. Akıllı anahtarları da mevcut. Daha birçok akıllı ürünü mevcut. Ben bugün mini bir akıllı röle tercih ettim. Daha önceki videolarda akıllı hale getirdiğimiz bu lambanın altındaki e, bağlantıları sökerek e, Sonoff'un minisini bağlayacağım sizinle beraber. Ben de ilk kez deneyimleyeceğim Sonoff Mini'yi. Daha öncesinde Sonoff röleyi kullanmıştım zaten. Bunu ilk kez sizinle beraber deneyimleyeceğim. Altındaki parçaları söküp Sonoff Mini'yi bağlayacağım. İsterseniz geçelim. Kutuyu açmakla başlayalım. Biraz önce de söylediğim gibi Google Play'den ya da iOS üzerinden eWeLink uygulamasını indirerek kontrol sağlayabilirsiniz. Zaten uygulama üzerinden kontrol sağlayacağız bu Sonoff'un rölesini. Yani bir uygulama üzerinden aç kapa yapacağım. Aynı zamanda Google, ben bugün Android işletim sistemli bir telefon kullandığım için ekstra olarak bir de telefonuma Google Home indireceğim. Onu indirdiğim zaman da sesli komutla gerçekleştirebiliyor, açıp kapatabiliyor olacağım lambamı. Kutudan bir adet rölemiz çıkıyor. Onun dışında bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Eğer röleyi kullanmayı bilmiyorsanız ya da nasıl bağlantı yapacağınızı bilmiyorsanız burada zaten size örnek bir şekilde bağlantılardan da bahsediyor. Şu lambamı ben alayım. Biraz artık ofiste biz bunu oynaya oynaya biraz dağıttık tabii ki. İçinde şu an dahili bir şekilde NodeMCU'm da bulunmuyor. Ben şimdi yavaş yavaş bu kabloları sökeceğim. Yerlerine e, röle bağlantısına geçeceğim. Hatta hızlı bir şekilde şu kabloları sökme işlemini ben halledeyim. Birleştirme kısmında tekrar konuşalım.
Şimdi ben genel hatlarıyla kablolarımı bir temizledim, iyice açtım. Ee, bu Sonoff mini rölenin en güzel özelliklerinden biri direkt olarak anahtar bağlanabiliyor olması. Yani siz bunu bir prizinizin arkası, prizinizin diyorum, lamba anahtarının arkasına taktığınız zaman hem uzaktan kontrolle açıp kapatabileceksiniz hem de lambayı bir e, Wi-Fi kesintisi durumunda da gidip direkt açıp kapatabileceksiniz. Benim de şu an lambam üzerinde bir buton var. E, ben butonumun bağlantılarını buradaki e, S bir ve S ikiye yapacağım anahtar girişini. Onun dışında faz nötr bağlantılarını da burada gerçekleştireceğim. Zaten detaylardan bahsedeceğim yine. Şimdi hızlı bir şekilde şu kabloların uçlarını açayım. Ee, bir kabloları tekrar bir makaron yerleştireyim. Çünkü iki yüz yirmi voltla çalışıyoruz bu arada arkadaşlar. O yüzden lütfen bu işleri yaparken e, lambanızın prizde olmamasına dikkat edin ve olabildiğine güvenlik önlemleriyle çalışın. E, buradaki şemaya da bıraktığım gibi e, Sonoff'un bu arada yanında verdiği kağıtta da aynı şekilde şema bulunuyor. Tam o şemaya göre bir bağlantı gerçekleştireceğim ben de. E, bunlar benim e, anahtarımın bağlantılarıydı. Onları buraya bağlayacağım. Kalan bağlantılarımı da normal bir röle bağlar gibi buraya gerçekleştireceğim. Şimdi ben de sizinle beraber deneyimleyeceğim hızlı bir şekilde. Biraz kısaltalım. Bu şekilde taktım. Tamamdır. Bu tamam. Şimdi anahtarımın diğer ucunu takacağım. Vidalayayım. Tamamdır. Şimdi diğer bağlantılarımı yapacağım. Şu benim ampulüme giden bağlantım. Ampulümün şuradan beraber kontrol edelim. Hatta siz de yandaki şemadan takip edersiniz. Ampulüme giden ucu şuraya bağlayacağım. Bu da benim prizden aldığım. Yani zaten bir faz bir nötrüm var. Fazı lambamın fazını bağladım. İlk ampulümün fazını, ampulüme giden fazı bağladım. Şimdi de prize giden fazı bağlayacağım. Tamamdır. Kontrol edelim. Şimdi ampulüme giden nötr bağlayacağım. Ve en son olarak prize giden nötrümü bağlıyorum.
Şu anda oldu diye düşünüyorum. Şimdi ben de sizinle beraber prize takıp deneyimleyeceğim. Eğer bir problem yok ise lambam çalışacak. Yüksek gerilim olduğu için dikkat etmemiz gerekiyor. Söylediğim gibi şuradan uzatma lambamı alayım. Dikkat etmek gerekiyor. Şöyle. Ampulüm patlamış olabilir diye düşünüyorum ama çünkü rölem hareket ediyor, rölem aktif şu an. Ledim belki de patlak değildir. Şunu birazcık şu kapalıya alayım bir saniye. Dediğim gibi yüksek gerilimde dikkat et. Evet, ampulüm gevşemiş. Onu iyice bir oturtayım. Şu anda açacağım. Burası açık. Evet, şu anda röleyi, yani anahtarı düzgün bir şekilde bağlamışız. Rölemiz de aktif bir şekilde açınıp kapanıyor. O zaman ben bunu hızlı bir şekilde kutusuna koyayım. Ya da kutusuna koymayalım hemen. Çünkü bir uygulama kurmamız gerekiyor telefona. Hemen size ondan da bahsedeceğim. Bu arada uygulamaya geçmeden önce şundan da bahsetmek istiyorum. Ee, hem zaten buradaki anahtardan açıp kapatabiliyorum ben şu anda lambamı. Aynı zamanda şurada gördüğümüz yuvarlağa da bastığımız zaman lambamızın yandığını görüyoruz. Evalink uygulamamızı Google Play Store'dan ya da iOS üzerinden indirebilirsiniz. Ben Google Play Store'dan indirdim. Aynı zamanda Google Home'da indirdim. Birazdan bahsedeceğim. Evalink uygulamamıza geliyoruz. Buradan cihaz ekle diyoruz. Şimdi cihazımı açacağım. Cihaz ekle diyelim. Yeni bir cihaz ekle. Cihaz ekle diyorum. Benim bir Wi-Fi ağına bağlı olmam gerekiyor. Şu an ben zaten bir Wi-Fi ağına bağlıyım. Daha sonraki diyorum. Şu anda cihazımı arıyor benim. Evet, şu anda cihazımı buldu. Gördüğünüz gibi cihaz bilgisi alınıyor diyor. Cihaz bilgisini de aldı. Kayıt ediyor. Bitti. Bunun ismini ne koyalım? Akıllı lamba diyelim yine. Ya da akıllı lamba demeyelim. Akıllı lamba diyelim. Çok kararsız <laughs> kaldım. Akıllı lamba diyelim. Buraya eklesin. Bitti diyorum. Evet, şu an buraya gelmesi lazım benim cihazımın. Evet, şu anda akıllı lamba geldi. Gördüğünüz üzere şu anda bağlandı. Bastığım zaman lambam açılacak. Ve bastığım zaman kapanacak. Buradan bir program oluşturabilirim. Bu programa göre yanıp, yanıp sönebilir. Bir geri sayım oluşturabilirim. Bu geri sayıma göre. Hatta beraber bir deneyelim. Yaklaşık bir, bir dakikalık e, şey oluşsun. Sonoff cihazlarının en güzel özelliklerinden biri zaten bu. Uygulaması üzerinden bu tarz şeyleri gerçekleştirebiliyor olması. Aynı zamanda bu röleleri Arduino ile de kullanabiliyorsunuz. Onun dışında ilerleyen süreçlerde eğer siz de isterseniz ben bunu Home Assistant'a entegre etmek istiyorum. Home Assistant Sonoff'u destekliyor. Daha önce de söylemiştik zaten bunu. Bu durumda da yani bu şekilde de dediğim gibi kendi uygulaması üzerinden de geliştirme sağlayabiliyorken onun dışında dış platformlarda da geliştirme sağlayabiliyorsunuz. Şöyle bir dakika kurdum ama bir dakika sonra acaba açacak mı kapatacak mı? Ben de onu merakla bekliyorum sizin gibi. Geri sayımdan sonra ne yapacak acaba? Evet, bir dakika doldu. Geri sayımdan sonra açtı. Bu tarz geri sayımlar kurabiliriz. Bir döngü oluşturabiliriz. Biz buna akıllı lamba ismini verdik. Şimdi ben bunu bir de sesli komutla yönetmek istiyorum. Bu arada şunu kapatalım artık. Sesli komutla yönetebilmek için de Evolink'in çok güzel bir olayı var. Google Home eğer telefonunuzda kuruluysa, e, şuradan başka bir... Bakın benim daha önce kendi evimde zaten bu arada iki abajurum bir de kanalım var. Ee, onları şu an burada görüyorsunuz. Akıllı lamba da dördüncü bir cihaz olarak ekranda gördüğünüz gibi direkt olarak Google Home'a geldi. Şöyle akıllı lambayı buradan açıp kapatmaya deneyelim. Şu anda da Google Home üzerinden açıp kapatıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı. Kapandı. Bir de Google'a seslenerek bunu açalım. Yani daha öncesinde e, herhangi bir I F T kullanarak bunu sesli komutla yönetim sağlamıştık. Bu Evolink ve yani Evolink Sonoff ve Google Home arasındaki bağlantı sayesinde şu an sesli komutla direkt olarak e, işlem gerçekleştirebileceğiz. OK Google, akıllı lamba aç.
Tamam, akıllı lambayı açıyorum.
Biraz geç cevap veriyor kendileri. <laughs> OK Google, akıllı lamba kapat. Galiba anlamadı. İnternet yavaş, o da çok mümkün.
Tamam, akıllı lambayı kapatıyorum.
Süper. Gördüğünüz gibi sesli komutla da kontrolünü sağladık. Ben şimdi bunu bir toparlayayım, sonra tekrar konuşalım. Bugün sizlerle beraber Sonoff Mini kullanarak benim çok muhterem akıllı lambamı tekrar akıllı hale getirdik. NodeMCU yerine Sonoff Mini kullandık. Sonoff Mini'nin akıllı rölesini kullandık. Bu sayede artık hem sesli komutla, hem normal anahtarla, hem içerideki anahtarla, hem de Sonoff'un kendi uygulamasıyla kontrol edilebilir bir hale geldi. Yani bayağı süper akıllı bir şey oldu. Burayı kapattım. Dediğim gibi iki yüz yirmi voltla çalışırken dikkat etmek önemli. Burası takılı açık. Bakın böyle açıp kapatabiliyorum. Zaten kendi uygulamasından açıp kapatabiliyorduk. Evolink'in. Şöyle açtım. Şimdi kapatacağım. İnternet bağlantısından kaynaklı şu an bir ufak sıkıntı çektim. Evet. Ve son olarak da OK Google, akıllı lamba aç.
Evet, gördüğünüz, <laughs> gördüğünüz gibi lambam açıldı.
Tamam, akıllı lambayı açıyorum.
Ee, Sonoff'un bu bizim için ilk videosuydu. Devam videolarının gelmesini istiyorsanız mutlaka hangi röle ile alakalı ya da hangi akıllı cihazla alakalı e, projeler yapmamızı istediğinizi yorum atın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Okey Google, akıllı lamba kapat.
Tamam, akıllı lambayı kapatıyorum.